İçerisinde tam evet yirmi beş öykü var. Bu yirmi beş öykü e, bir dönemi ya da bir kültürü anlatmıyor. Hint e, şeyidir bu arada. Öykü derlemesidir. Zor da bir hikayesi var. Yani şöyle bir hayat hikayesi var. E, bir yerlerde kayboluyor, tekrar bulunuyor, geliyor. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap Binbir Gece Masalları'nın, Andersen masallarındaki beş tane ayrı hikayenin yer yer Dede Korkut'un, Dede Korkut'un öykülerini barındırıyor. İlk örnekleri. Ve içerisinde o biraz önce söyledim ya köken öyküler diye, Varney Vampire diye. Direkt Varney the Vampire'ın hikayesi bunun içerisinde. Ama şimdi insanları bir şeyler aldılar, götürdüler, arakladılar, şu bu falan gibi de e, yargılamamak ya da işte suçlamamak gerekiyor. Çünkü <clears throat> kültür kolektif bir şey. Bir e, büyük bütünden oluşuyor. Ve bir şekilde oraya giden Hindistan'ın e, okumalarını yapan o subay ve centilmen İngilizleri bu hikayelere ulaşıp geri getirdiklerini biliyoruz. İşte Guy de Maupassant'ın e, şey maymun patisi, pençesi hikayesi vardır mesela. Direkt olarak bunun içerisinden çıkıyor. Şimdi siz eğer bunu değerleyemiyorsanız, farkında değilseniz bu hikayelerin, sahip olduğunuz zenginliğin bir şekilde karşınıza başkalarının elinden geldiğini görüyorsunuz. Başkalarının elinden gelmesinin kötü tarafları var. E, vaktinde Türk Masalları diye bir tane seri elime geçmişti. E, sağ olsun bir Alman, yo yo değil, Türk Masalları, hatırlamıyorum.
Kunos. Kunos. Kunos yazdı. Türk masalları.
Burada varsa evet.
Hatta kadındır da.
Kadın evet. Üç cilt halinde <clears throat> çok da ilginç bir hikayesi var. Siz biliyorsunuz. bin dokuz yüzlerin başında ya da ikinci çeyreğinde.
Birinci Dünya Savaşı sırasında şey geliyor, Türkiye'ye geliyor.
Aynen.
Orada e, erkek kılığına giriyor ve bir şeyin yanına, hikayecinin yanına çırak giriyor.
Sefir'in kızı. Evet. Bravo. Bir aşığın yanına, Ozan'ın yanına.
Hı hı. Ve e, normalde kadınların bu öyküleri dinlemesi bile yasak
Aynen öyle.
o dönemde.
Köy odalarında e, geçip, yani bir sefirin, bir büyükelçinin kızı olarak geliyor ve İç Anadolu'nun daha sonra da işte Diyarbakır'a kadar gezisi e, olduğunu okumuştum. <clears throat> E, babasının ziyaretleri esnasında kendisi galiba on iki on üç yaşında ya da o civarlarda bir kız çocuğu. E, bir denkbej de diyebilirsiniz, aşık da diyebilirsiniz, derbeder de diyebilirsiniz. E, bir ozanla, bir öykü anlatıcısıyla karşılaşıyor bir köy odasında babasının e, şerefine verilmiş, şanına verilmiş bir şey esnasında. Adamın anlatmış olduğu öyküler çok ilgisini çekiyor. Ve yani o öykülerin ne şekilde anlatıldığıyla alakalı bir bilginin olmaması benim de içimi yakıyor. Çünkü e, kendisi birkaç yıl boyunca erkek kıyafetinde e, bu ozanın peşinde çırağı olarak, hatta çırağı olarak, bu çok önemli, dolaşarak bu öyküleri yazıyor, derliyor ama yayınlamıyor mesela. Daha sonra galiba yirmi beş otuz sene sonra galiba yayınlıyor.
Yayın, evet, daha sonra yayınlıyor.
Daha sonra işte çocukluk hikayeleri gibi aklında kalıyor. <coughs> Aklında kaldığı kadarıyla yayınlıyor. Ve bir e, Batı Avrupalı'nın gözüyle bakarak yayınlıyor. Yani çok ilginç hikayeler var. Mesela iki tane genç e, beyoğlu diyeyim. Bir tane kasabaya gidiyorlar. Kasabanın içerisinde en iyi yemek nerede yapılır diye bir terziye gidiyorlar. Duymuş muydunuz bunu daha önce? Böyle bir kültür kodu var yani. Terziler ve fırıncıların daha iyi para kazanması Anadolu tarafında ve bu nedenle de onlarda çok güzel patlıcan yemeği yapılacağını söylüyorlar. Patlıcan yemeği de galiba bizim hediye ettiğimiz şey. Çünkü Almanya'ya gidenler Mısır'la patlıcanı söylüyorlardı. Bunları galiba ineklere veriyorlarmış bir dönem. Böyle kodları yakalayabiliyorsunuz ve buradan gerçekten güzel, değerli hikayeler çıkıyor. İşte Türk masallarının içerisinde cin kızlar geliyor, öbür taraftan başka şeyler geliyor. Ama çeviri olduğu için, kişi hakkında kaldığı kadarıyla anlattığı için size de birinci elden bir kaynak ya da bu işle uğraşan bir kişiden bilgiler geçmediği için ortada kalıyorsunuz. Ve bildiğiniz tahmin oyununa dönüyor. Alakasız şeylerden definecilik yapıyorsunuz. Öyle kitaplar var ki adı geçtiği anda nerede bulurum diye peşine düşüp Boğaziçi Üniversitesi'nde kütüphanesinde iki buçuk hafta boyunca Minyatür Güzat'ı aratmıştım ben mesela. Memlük savaşçılarının eğitim kitabıdır. Ordunun kendi kitabı. Minyatür Güzat'ın kaybolduğunu söylediler. Bundan bir altı yedi sene evvelden bahsediyoruz. Daha sonra bastı gerçi Kurtuluş Hoca ama kitabı bir şekilde çöpün neredeyse arasından bulup çıkartıp işte Türk kılıcının şöyle tutulması gerekiyor. Şeye, canavara böyle vurulur ya da bir beyoğlu, bir Türkmen şöyle kılıcı şöyle tutar gibi detaylar yakaladık. Memlüklerin, Kıpçakların kendi aralarındaki anlatılarından gene başka hikayeler çıkarttık. İşte Baybars'ın Pars adından gelmesi, kurt adama dönüşmesi, az şey aslında Pars adama dönüşmesi, savaşırken canavarlaşması falan gibi konularla işte e, karşılaştık. Bunların hepsi de gerçekten zor oldu. E, çok da keyifli oldu ama bir şeyleri atladığımızı düşünüyorum. Yani bir köken öykü yapmak istedik biz aslında. Buraya bir temel atmaya çalıştık. Çünkü bu ileride bizim kendimizin de e, başkalarının da üzerinde yükseleceği bir şey olduğunu düşünüyoruz. Bakalım zaman ne gösterecek. Varney'den bahsetmiştim. Evet, şeylerden bahsettim. Seyahatnameler ve tarihçiler mesela, inanamazsınız neler çıktığından. İnanamazsınız yani. Ee, Strabon'dan tutun şeye kadar, İbn Batuta'ya kadar, ee, öbür tarafta şeyde e, bizim Evliya Çelebi'ye kadar nereler neler çıktı. Yani Bulgar e, şeyin prensinin Türk Sultanına ya da Bizans Sultanına gelin edilmesi hadisesi ve o esnada İbn Batuta'nın bunlarla beraber gelmesi hikayesi var. Macar gelin şeylerinden, prenseslerinden bir tanesi olması lazım. Yol üzerinde anlatmış olduğu hikayelerden bir kısım şu bizim meşhur ilk vampir şeyi bin sekiz yüz kırktaki Tırnava kadısının göndermiş olduğu mektupla uyuşuyordu. Belge olarak buyurun çıkartın.
Ama dediğim gibi bu konu üzerine herhangi bir araştırma ya da bir öykü, bir deneme, bir şey olmadığı için bizi bayağı uğraştırdı. Folklor kitaplarından bahsetmiştik zaten. Mesela ilginç ilginç şeyler var. Bizim dünya kültürüne katmamız gerekiyor dediğim şeylerden bir tanesi de şu. Üzerliği bilir misiniz? Nohutlardan vesaire dizilir, insanların üzerine koyulur.
Evet.
Böyle e, kızılderili, o primitif ilkel zırhına benzer falan. İlk üzerliğin nerede kullanıldığını biliyor musunuz? Hitit'te. Hitit'te. Buluntu olarak duruyor. Atların alnındaki, alnındaki o uğurlamalar mesela. Akıtmalar, o püsküller. Ve yani ikisinin arasında da çok ciddi bağlantı şeyleri var. Üzerlik bir elbise gibi giyilip cinlerin size sirayet etmesini, sizi ele geçirmesini ya da rahatsız etmesini ruhani boyutta siz fiziki olarak orada değilken önleyen bir şey. Bilin bakalım Karadeniz'de albastıyı önlemek için insanlar, erkekler ne giyiyorlar? Ceket. Üzerlik iliştirilmiş kenarına. Hiçbir şey değişmiyor. Yani bu o derdi, o kültürü, o şeyliği de aynen bugüne kadar getirebiliyorsunuz.
Benim balkon kapımda asılı bir tane.
Daha sonra Dreamcatcher olarak alıp getirip Stephen King bütün dünyaya sattı mesela o şeyi.
Ben de şimdi şeyi merak ettim. Bu Moda Caddesi'nin devamı Üzerlik Sokak. Acaba niye?
Vardır kesin bir şey. Siz İstanbul'da Melek Girmez Sokağı biliyor musunuz? Melek Girmez adı da melek, yani o kadar fazla suç işlenmiş ki Reşat Ekrem Kurşun'un dediğine göre buraya melek girmez diyor.
Giremez.
Yani öyle iyilik kötülük de değil. Tamam, iyiliği geçtik, kötülük melekleri bile girmez buraya. O kadar şirret bir yerdir. bin sekiz yüz yirmi altıda galiba yıkılıyordu. Salgından sonra topa tutmuşlar bir de burayı. Cami yapmışlar falan. İnanamazsınız ne, ne hikayeler. Ee, şey var. Ayasofya Camii'ndeki iki tane kızıl e, ya da kilisesindeki iki tane kızıl sütunun e, Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'ndan geldiğini biliyor muydunuz mesela?
Onu bir yerde duymuştum.
Apollo'ya işte ya da e, Zeus'a oradaki sunulma hadisesi var ve o taşların çok büyük özelliği var. Çünkü başka kırmızı taş yok o civarda. Yekte, yekpare olarak getirilip Ayasofya'da kullanılması hadisesi ve oradan buraya da işte bilmem nenin büyünün ya da işte cinlerin taşınması hadisesi var. Üzerindeki oyuk vardır ya.
Hmm, evet, sokulum.
Oymak.
Hmm.
Şimdi gelelim Kan Gülcesi Yazar grubuna. Çok çok anlattım. Bir ara verelim mi? Nasıl yapalım? Rahat mısınız?
Şimdi biraz soru cevaba geçelim.
Yok biraz yani
Katkılar olsun.
Tabii tabii tabii.
daha devam.
Devam edelim.
Ha. Ha bu arada şey kesinlikle eğer aklınıza gelen bir şey varsa sormak istediğiniz, katmak istediğiniz özellikle çok sevinirim.
Bu arada bir şiir, e, hemen bir şiirden giriş yapalım.
Hemen durdurun beni.
Bin Atlı'yı biliyoruz. Ak- Akınlarda Çocuklar şiiri.
Evet evet evet. Beyatlı.
E, bin, ha, Ya- Yahya Kemal Beyatlı. Şey, Malkoçoğlu Ömer Bey komutasındadırlar bunlar.
Onu
Gerçek bir hikayedir.
galiba son şeyi. Öyle mi?
E, ve şeydir de e, bunlar Fatih döneminde şeyin üstüne, e, Drakul'un üzerine, Vlad Drakul'un üzerine gönderilirler ve kaleyi basmalarıdır aslında şiirin anlattığı.
Hı hı. O da tarihsel olarak çok tutmuyor ama çünkü orayı Yeniçerilerle Radu basıyor. Yani Akıncılar çok başaramıyor ama.
Hayır, e, bir giriyorlar işte.
Tabii tabii tabii.
Ya inanamazsınız.
Bir kaçma şeyi oluyor orada.
Tabii tabii tabii. Mesela bütün dünyanın peşinde gezdiği, üç sene beş senede bir filmi çekilen, dizisi çekilen, çünkü geçen sene, bu sene de mesela dizisi geldi Drakula'nın yine. O meşhur epik e, anlatı diyeyim artık, çünkü o kitabı falan açtı, öyküyü falan açtı. Kendine ait bir kozmogoni bile inşa etti. Yani bir evren yaklaşımı bile kurdular insanlar. E, bilin bakalım kellesi neredeymiş diye bir hikaye var. Aylin Ünal yakın zamanda Giovanni ile beraber kitaplar çıkardı. Ee, İstanbul Büyücülerini çıkarttı. Ee, direkt olarak onun ön okumasında yazıyordu işte. Bankalar Caddesi'nde Karaköy'de bir yere gömüldüğünü söylüyorlar Drakula'nın başının. Şimdi ben, ben daha ne anlatayım ki? Yani yapın işlemini, <laughs> kurun denklemi. İnanamazsınız, her yerinde ayrı bir hikaye. Biz sadece İstanbul'dan bahsediyoruz. Öbür taraflarda daha neler var yani Anadolu'nun iç taraflarında.
Ara verelim isterseniz. Nasıl isterseniz daha göre.
Bir nefes alsın adam. Seni ben anlarım abi.